Sensizlikten boğuluyorum. Bu gece bir sabahı daha göremedim. Sabaha erişmedi ellerim. Çünkü ellerinde vedan uyuyordu. Uyansaydım vedan da uyanırdı. Ve uyandıkça hatırlardım gidişini ve hatırlardım olmayışını. Sensizlikten boğuluyorum. Nefes nedir bilmiyorum. Her aldığım nefes sanki biraz bana yara bırakıyor ve biraz da acı bırakıyor. Oysa ben seni böyle bilmezdim ve böyle acılar da görmezdim. Sense beni şimdi yokluklarda görüyorsun ve elvedalarda görüyorsun. Sensizlikten boğuluyorum. Bütün düşüncelerimin içerisinde bir savaş var. Onlar seni istiyor, ben seni görmek istiyorum. Ben sensizlikten boğuluyorum. Ben sensizlikten boğuluyorum.